Ben Şef Tuba Geçkil. Cake and Sugar Artist olarak 15 yıldır çalışmaktayım. Mini Cabrio tasarımını gördüğümde inanılmaz keyif aldım ve çok heyecan duydum. Harika bir pastayı hazırlıyoruz. Lansmana çok büyük bir renk katacağını düşünüyoruz. Farklı tasarımları, farklı yaşamayı, farklı düşünmeyi çok seviyorum. Mini'yi seviyorum çünkü o tam olarak benim tarzımı yansıtıyor. Mini'nin o harika parçalarını birebir inceleme fırsatı bulduk ve muhteşem bir sanat eseri diyebilirim. Gerek ikonik parçaları gerekse bu muhteşem tasarımıyla tam olarak onu ilk gördüğümdeki bendeki izlenimi tam bir harika bir pastaydı. Ve onunla gerçekten İstanbul turu yapmak için heyecan duyuyorum.